Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ecem Kızıltoprak, namı diğer Astro Ecem. Bugün sizlerle 4 Kasım'da gerçekleşecek olan Akrep yeni ayını konuşacağız. Evet, öncelikle tutulma mevsimine girmiş bulunuyoruz. Zaten aylık burç yorumlarında da bundan bahsetmiştim. Kasım ayı önemli bir ay, zor bir ay, dönüşüm içeren bir ay. Akrep etkilerinin çok güçlü, yoğun olduğu bir ay. Bazı şeylere dikkat edilmesi gereken bir ay olduğunu zaten aylık burç yorumlarında biraz konuşmuştuk. İşte bu yeni ay bazı şeyleri başlatan, tetikleyen, bazı şeylerle ilgili artık önümüzü açan, görmemizi sağlayan yer olacak. Zaten 2022'de tutulmaları Boğa ve Akrep hattında alacağımızı söylemiştik. Şimdi bu Kasım ayında ilk defa aslında Boğa'da yaşayacağımız tutulma bu 4 Kasım'daki yeni ayın birazcık tamamlanması. Bu 4 Kasım'da göreceğimiz yenilik enerjisi ya da başlatma enerjisiyle ilgili bir şeylerin birazcık nihayete varması ve daha ziyade 2022'de bizleri neler bekliyor? Hangi alanlara dikkat etmemiz gerekiyor? Neleri dönüştürmemiz gerekiyor? Hem kolektif hem bireysel birazcık bunlarla ilgili mesajlar içeren bir yeni ay olacak. Evet, tutulma sezonuna girdiğimizi söyledim. Tutulma sezonu artık geri dönülmez başlangıç ve bitişlerin, hayatımızdaki bazı sıçrayışların yaşanacağını gösteriyor bu ay bizlere. Şimdi bir kere değişim ve dönüşümler arifesindeyiz. Bu yeni ayda bu temaları hedef alıyor. Akrep dönemindeyiz. Biliyorsunuz akrep krizlerle mücadele etme, dönüşüm, Plüton'un yönetiminde olan bir gezegen. Mars da şu anda Akrep Burcu'nda ve bu yeni ayda da Akrep Burcu'nda olacak. Demek ki sabır, istikrar, dayanıklılık, yaptığı işte son derece konsantre olmakla ilgilidir Mars'ın Akrep'te yer alması. Güçlü bir enerji olacak bu yeni ayda ve beklenmedik gelişmeler yaşanacak bu yeni ayda. Akrep bir su elementi burcu olmasının yanında çok derin, çok yoğun hislerle alakalı. Yani bu yeni ayda ve sonrasında gerçekleşecek olan tutulmada artık gizem açığa çıkacak demek oluyor. Yeni ay 12 derece Akrep Burcu'nda gerçekleşecek. Yani yakınlarında, 12 derece ve yakınlarında özellikle Akrep Burcu'nda bir gezegeniniz varsa bu yeni aydan daha çok etkileneceğinizi söyleyebilirim. Sabit burçların bu yeni aydan daha çok etkileneceğini söyleyebilirim. Neydi sabit burçlar? Akrep, Kova, Boğa ve Aslan. Evet, bu dört burcun birazcık daha etkileneceğini söyleyebilirim. Su gruplarının birazcık daha olumlu etki altında olduğunu söyleyebilirim. Yani balık, yengeç bunlar birazcık daha iyi etki altındalar. Dayanıklılık isteyen bir yeni ay olduğunu söyleyebilirim. Zorlanmaları olan, dönüşümleri olan, değişimleri olan bir yeni ay olduğunu söyleyebilirim. Ve Uranüs'le karşı karşıya gelen, Gerçekten de beklenmedik gelişmelere hazır olmamız gereken bir yeni ay olduğunu söyleyebilirim. Peki kolektif anlamda bu akrep yeni ayı ve sonrasında 19 Kasım boğa tutulması tema olarak bizlere neleri veriyor? Şimdi boğa tabii banka, finans, ekonomi, tarım, gıda bunlarla çok alakalı ve boğa tabii ki doğa anayı sembolize ediyor. Bu yeni ay Uranüs'le alakalı, Uranüsyen temalar, beklenmedik gelişmeler. O zaman biraz bir aydınlanma var. Yani Uranüs'ün olduğu yerde bir şeyler açığa çıkar, aydınlanma temaları vardır. Artık kimsenin sabrı kalmadığı, bir şeylerle ilgili bir ayaklanma enerjisi var. İşte yine bu yeni ayda bence birazcık daha bunlarla ilgili ayaklanma enerjisi, birazcık daha insanların aydınlandığını ve çok fazla susmadığını gördüğümüz bir yeni ay olacak. Herkes isyanda, sanki böyle bir devrim enerjisi de söz konusu bu yeni ayda. Yine gıda ve tarımla ilgili bazı gündemlerimiz olacak. Yani bu süreç bizleri zaten buna götürüyor. Boğa akrep tutulmaları bizlere bunları anlatıyor zaten. Gıda, tarım, stoklamak gerektiği, bazı gıda krizlerine doğru gidildiği ve kaynaklarımızı korumamız gerektiğini söylüyor. Evet, belki de bu yeni ayda kaynaklarımız gıda, tarım vesaire dünya çapında şok edici gelişmeler de bunlarla ilgili görülebilir. Ben internette geçenlerde gıda israfına karşı duranların tercihi diye iki tane application gördüm. Ve bu benim çok hoşuma gitti ve ikisi de Türkiye bazlı. Bunlar bozulmaya yakın gıdaları daha ucuza satan iki uygulamaymış. Gerçekten bence bu dönemde yapılabilecek en akıllıca yatırımlardan bir tanesi olmuş. Artık bunlarla ilgili çok daha fazla gündem göreceğimizi söyleyebilirim. Kasım ayı itibariyle <laughs> bu gündemlerimiz artıyor olacak ama 2022'de çok daha fazla olacak. O yüzden hani artık böyle bir şey, bir gıda bozuluyor diye atmak gibi şeyler yerine bir şeyleri ne kadar dönüştürebiliriz, ne kadar değiştirebiliriz, ne kadar daha kullanabiliriz, ne kadar gıdamıza, tarıma ya da kaynaklarımıza sahip çıkabiliriz ve israfın önüne ne kadar geçebiliriz? Bence birazcık bunları düşünmemiz gerekecek. Peki bu bir akrep yeni ayı olduğu için biraz akrepten de bahsedelim. Akrep neydi? Sorgulayıcı, araştırmacı, ikna gücü yüksek, krizlerle baş eden, biraz manipülatör ama dönüşüm ustası bir burç. Bu da demek oluyor ki hayatımızda dönüşümle ilgili bir yenilenme enerjisi var. Zaten dediğim gibi Kasım ayı çok dönüştürücü etkilere sahip bir ay. Ama bu akrep yeni ayı bizlere biraz daha sabırlı, biraz daha kendine hakim olan, birazcık daha böyle güçlü etkilerle gelecek yeniliklerden bahsedecek. Ve tabii ki karşısında Uranüs'ün duruyor olması zaman zaman sabrımızı sınayacak beklenmedik gelişmelerle. Belki birazcık daha işte burada ne kadar dayanıklıyız bununla ilgili test edileceğiz. Ama inanıyorum ki bu akrep tutulmaları kolektif anlamda herkesi daha da güçlü bir hale getirecek. Peki bu yeni ay ve civarında ne yapmak lazım? Aslında Mars'ın da akrepte ilerliyor olması yeni ay anında biraz tetikleyici gibi çalıştığını gösteriyor bizlere.
Yani git ve bir şeyleri yap diyen bir Mars var burada aslında. Ve Akrep'te çok dediğim gibi güçlü çalışıyor şu anda. Ayın 17'sinde yani tutulmaya çok yakın bir zamanda o da Uranüs'e karşı karşıya gelecek. Bu yeni ay ve tutulma arasında Mars'ın itici gücünü de görüyor olacağız. Yani aslına bakarsanız hiçbir şey geride durmayacak. Herkes kendini ortaya atmak, herkes güç ve dönüşümle ilgilenmek, herkes kendi güçlerini ve sınırlarını tekrar belirlemek isteyecek. Tabii ki burada Uranüs'ün etkisi olan bir yeni ay olması ve sonra ayın sonunda Boğa burcunda gerçekleşecek, yani doğa ana sembolizminde gerçekleşecek olan bir tutulma olması hemen akla tabii ki doğayla ilgili konuları da getiriyor. Evet, böyle bir risk var. Hem de Uranüs'ün etkisi altında olması. Böyle bir risk gerçekten güçlü diyebiliriz. Özellikle bence ayın 17'si ve civarı, yani Mars'ın Uranüs'e karşı karşıya geldiği civar birazcık daha belki riskli. Tutulma dönemi zaten ayın 19'u birazcık daha riskli. Ama bu yeni ayın da tabii ki Uranüs'le karşı karşıya gelmesi bu riski gösteriyor. Yani aslına bakarsanız Kasım'ın başından ortalarına hatta sonlarına kadar bu risk devam ediyor. Ama özellikle bu yeni ay, ayın 17'si ve tutulma dönemi 19-20'si gibi bu etkilerin daha güçlü olabileceğini söyleyebilirim. Doğa ana da bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Zaten son birkaç yıldır anlatmaya çalışıyor. Artık duymuş olacağımızı düşünüyorum ama yine de korku frekansında kalmamalıyız. Yine de bunu düşünerek hareket etmemeliyiz. Kendi önlemlerimizi almalıyız. Elimizden gelen neyse, bize düşen neyse bunu yapmalıyız. Ülkemiz açısından da önemli bir yeni ay olduğunu söyleyebilirim. Yükselen burcu Aslan bu yeni ayın. Belki birazcık liderler, siyasiler, çocuklar, eğlence sektörü bunları işaret edebilir. Aynı anda Venüs 29 derece, yani biraz krizli bir derecede ve Yay burcunda tehlikeli. Yani kadınlarla ilgili belki gündemleri gösteriyor. Zaten Akrep'te de öyle bir tema vardır. Yani birazcık daha böyle cinsellikle ilgili krizler, manipülasyonlar vesaire. Yani Venüs'ün de burada krizli bir derecede duruyor olması çok hoş değil. Belki kadınlarla ilgili de dikkat edilmesi gereken bir şeye işaret ediyor. Yine bu tutulmalar artık, yani Akrep Boğa'da yaşanacak olan tutulmalar ülkemiz açısından 5-11 aksını işaret ediyor. Bu da çocuklar yine, yükselen aslan söylediğim gibi. Eğlence sektörü yine, yani temalar bakarsanız birkaç şeye aynı şekilde işaret ediyor. Toplumsal hareketler, sahne, yaratıcılık işleri, sanat dünyası, sanat camiası yine bunlarla ilgili konulara işaret ediyor. Biraz lüks gösteriş, yani belki bunlarla ilgili de artık ülkemizin dönüştürmesi gereken bir şeyler var. Biliyorsunuz ülkemiz zaten Akrep Burcu. Biz dönüşüm ustası bir ülkeyiz. Bu bizi çok etkileyecek bir evet yeni ay ve tutulma döngüsü. Gerçekten 2022'de ülkemiz zaten çok değişecek. 2023'e kadar olan süreç ülkemiz açısından çok önemli.
Bizim ülkemizin kendi haritasında da çok ciddi etkiler var. Belki bunlarla ilgili de ayrı bir video çekerim yakın zamanda. Ama yine burada krizler ve dönüşümler var ülkemiz açısından. Bu dönüşümlerin sonunun iyi olacağını biliyorum ama herkesin bir şekilde, ülkede yaşayan herkesin, bütün vatandaşların, halkın sabrının da bir şekilde sınanacağını düşünüyorum bu tutulmalarla birlikte. Yine tabii ki bu tutulmalar hani sadece ülkemiz açısından değil ama bu akrep yeni ayı ve boğa tutulması Bitcoin gibi dijital paralarla ilgili de olabilir. Belki bunlarla ilgili de yeni düzenlemeler önümüzdeki dönemlerde görme durumumuz söz konusu olabilir. Dediğim gibi yine eğlence sektörüyle ilgili olabilir. Biraz dikkat edilmesi gereken şeyler var. Belki artık işte yeni kararlar olması gereken şeyler var. Kadınlara dikkat edilmesi gerektiğini söylemiştim. Onun haricinde evet, dediğim gibi yine doğa olaylarına da dikkat etmek gerekiyor. Ama bu dikkat edilebilecek bir şey değil. Dediğim gibi kendimize düşen payı yerine getirmekten geçiyor sadece. Onun haricinde tekrar etmek isterim ki korku frekansında kalmayın. Sizi korkutan herhangi bir şeyi dinlemeyin, duymayın, manipülasyonlara gelmeyin bu dönemde. Çünkü akrep manipülasyonla çok alakalı, çok kolay manipüle edilebilen bir dönemdeyiz hepimiz şu anda. Eğer beni dinlemek bile sizi rahatsız ediyorsa bence bu enerjiden uzaklaşın. Herkes kendine iyi geleni bulsun diyorum. Evet, dediğim gibi akrep yeni ayının etkileri biraz bu şekilde ilerleyecek. Zaten aylık burç yorumlarında burcunuzun neler beklediğini konuşmuştuk. Tutulmanın da etkilerinden bahsetmiştik. Ama Instagram'da da ben yazarak da paylaşıyorum. Instagram sayfamı da takip etmeyi unutmayın. Astroecem. Yine bu yeni ayın burcunuza etkilerini oradan okuyabilir ve aylık burç yorumlarından da tekrar dinleyebilirsiniz. Kolay bir Kasım gibi gözükmüyor biliyorum. Bu yeni ayda da böyle dedim yine beklenmedik etkiler falan. Ama güçlüyüz ve her şey daha da güçlenmemiz için oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dilerim herkese bireysel ve kolektif anlamda güzel etkileri olan bir yeni ay olsun. Sevgilerimle.